Şampiyon olalı bir buçuk ay falan oldu değil mi? Belki yedi hafta falan oldu. Ya arkadaş, Galatasaray Başkanı ameliyat olmuş. Galatasaray camiası çok önemli bir insanını cumartesi günü toprağa vermiş. Ondan bir hafta önce de başka bir insanı toprağa vermiş. Perşembe günü Kalamış'a takılan tabiri caizse üyeleri isteğiyle şampiyonluk kutlaması yapılacak.
Şampiyonluk kutlaması.
Geçen sene o tesiste Galatasaray'ın böyle bir kutlaması yapılmadı. Bir kulüp üyesinin arkadaşlarıyla kırk kişiyle yediği yemekte yan tarafta Fenerbahçe tesislerinde Sayın Ali Koç'un şeyi vardı, e, seçim lansmanı, tamam mı?
Hmm. Yan tarafı. Tartışma.
Oradan biliyorsun çıkan kavgaya, gürültüyü.
Olay.
Ben öyle bir kavga içinde miyim? Ya arkadaş bak, başkanın sağlığı böyle durumda. İki tane cenaze vermişim. Bitmiş. Yeni sezon açmışım. Millet Osimhen'in derdine düşmüş. Yok kupa Kalamış'a gelmedi. E, Perşembe günü peki kim ödüyor abi dedim. Kulüp ödüyor. Ha, üyeler gelecek orada. Yiyecekler, içecekler. Tamam mı? Kupayla fotoğraf çektirecekler. E kardeşim, Galatasaray yönetiminin böyle bir mecburiyeti yok da siz yeni kapıya gelen yedi yüz sekiz yüz bin kişiye bir bardak su verdiniz mi? Bu ne ya? Ya bu Galatasaray yönetim, yani Galatasaray üyelerinin on yedi Temmuz tarihinde sen Kalamış'ta neyin şampiyonluğunu kutluyorsun?
Zaten sezon.
Sezon açılmış, takım kampa gidecek, millet Osimhen aşağı Osimhen yukarı, kaleci kim olacak falan filan. Bitti. Yani ben e, bir yarım saat konuştum. <laughs>